Sağda gel gel. Klan başkanı yaklaş. Bekle, DB'si geldi. Manisi de geldi, vur. Tam çık bir geri gel, geri gel. Şimdi Z'den onu süper tuttum. Yok kaçtı. Ha, kimse kalmadı. Solda kaçan okçu var. Kaçan, evet. DB'sini attım. Malisi yetişmedi. Tamam gel gel. Yok. Gel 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 güzeli. Bak The Close. DB'si geldi. Al al lan. Alamazsın ki. Alamazsın olsun oradan. Oha for. Attı ondan. Niye öyle işte? Niye öyle? Bak ben ölüyor muyum? 40 var ya. Kaç kaç solda kaç. Bak en solda Hacı Mage. Devresi geldi. Malisi de geldi. Tamam kaç geri kaç kaç kaç. Yanında JV Tastek. Devresi geldi. Malisi de. Ya vur sen vur. Bak işte benim gibi profil sana. Hem şöyle biraz oynamayı öğren. Oha for attım kürünü. 10 kanı da attım. Arkamdaki general devresi geldi. Oha gelmedi gelmedi gelmedi. Kaç kaç kaç. Nereye geliyor kaç. Kaç kaç kaç. Arkamda şey var. Cijo. Cijo sağa kaçtı lan. Kaç kaç baya kaç kaç kaç. Ya önümden de çıktılar. Oha for nereye girdim ya? Allah Allah. Direkt bak direkt 4 evvel Dialone. Devresi geldi. Manisi geldi. Gel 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 güzelim. Gel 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 hiç acımayacak. Haydar DB'si geldi. Niye DB attıysam o da bilmiyorum. DB'li ama. Aferin lan. Kaç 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 öldüm çık. Aha bizim burak patladı. Ben de karşı CVR Fast Tek Malisli. Oha bak kaç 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 kaç. Geri zekalı nereye girdim farkında mısın? Spike 5 DB'si geldi. Malisi de geldi. Allah kullan. İkisini de attım vallahi lan. Al artık lan. Ha. Yuf ben daha bir şey demiyorum.